Evet arkadaşlar merhabalar. Deneme sınavımız olduk. Ee, hemen e, hızlı bir şekilde soru çözümlerine geçelim. Yine e, yaptığımız yanlışlarda ya da boş bıraktığımız sorularda eksiklerimiz neler? Bunları iyi analiz etmemiz lazım. Ee, anlaşılmayan bir yer olduğu zaman yine gelip bana sorabilirsiniz. Hemen başlayalım. Şimdi ilk sorumuz atmosferdeki karbondioksit gazı miktarının azaltılması ile ilgili bir çalışma. Ee, burayı uzun uzun okumayacağım. Fosil yakıtların yanması sonucu biliyorsunuz e, atmosfere e, metan, karbondioksit gibi gazlar e, veriliyor. E, fosil yakıt deyince aklımıza ne geliyordu arkadaşlar? E, kömür, petrol, doğalgaz bunlar. E, karbondioksit de havanın hem kirlenmesine sebep oluyor hem de sera e, gazlarının miktarının artmasına sebep oluyor. Sera dediği şey de şu arkadaşlar. Sera etkisi e, güneşten gelen zararlı ışınların e, dünyaya çarpıp tekrar e, uzaya gidememesi demek. Yani eğer e, hava kirliliği çok fazla olursa, bu gazlar çok fazla atmosferde birikirse e, bu gazlar tekrar e, güneşten gelen ışınların uzaya gitmesine engel oluyor. Bu da dünyada e, bir e, sıcaklık artışına sebep oluyor. Bu olaya biz sera etkisi diyoruz. Bunun sonucunda küresel ısınma gerçekleşiyordu. Buradaki e, kar, havadaki karbondioksit gazı okyanuslara veriliyormuş arkadaşlar. Yani okyanuslarda depolanıyormuş. Ka- karbondioksiti okyanuslara gönderiyoruz. Tamam. E, bu çalışma sonucuyla ilgili hangileri söylenebilir? Atmosferde oluşabilecek asit yağmurlarının pH seviyesinin azalması engellenir. Şimdi bakın. Karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit. Bunlar fosil yakıtların yanması sonucu oluşan gazlar. Bunlar havaya karışınca havadaki su buharıyla birleşip asitleri oluşturuyordu. Bu asitlerin yağmurla birlikte yeryüzüne inmesine de biz asit yağmuru diyorduk. Eğer bu gazlar havada ne kadar fazla ise arkadaşlar pH o kadar düşüyor. Sıfıra yaklaşıyor. Asitlik derecesi artıyor. Bakın pH sıfıra yaklaştıkça asitlik derecesi ne yapıyordu? Artıyordu. Dolayısıyla biz havadaki karbondioksiti denizlere, okyanuslara gönderirsek karbondioksit miktarını azaltmış oluruz. pH'ın azalmasını da engellemiş oluruz. pH'i altıdan küçük olan yağmurları asit yağmuru olarak nitelendiriyorduk. Havadaki karbondioksiti azaltırsak, okyanuslara gönderirsek arkadaşlar bu şekilde asitlerin, asit yağmurlarının pH'ının e, azalmasını engelleriz. Yani daha kuvvetli asit yağmurlarının önüne geçmiş oluruz. pH seviyesinin azalması ne demek? Daha kuvvetli asitlerin, asit yağmurlarının oluşması demek. Bunu da engellemiş oluruz. Çünkü havadaki karbondioksiti alıyoruz. Okyanusların asitlik derecesi artabileceğinden sudaki canlılar olumsuz etkileyebilir. Evet doğru. Çünkü karbondioksit okyanusa geçtiği zaman da yine buradaki suyla birleşip karbonik asit oluşturuyor. Bu da doğru. Ç- çalışmalar denizlerdeki doğal ortamın işleyişini olumlu etkileyerek korunmasını sağlar. Evet, olumsuz etkiler arkadaşlar. Bakın burada sonuçta denizdeki doğal ortama biz karbondioksit gönderiyoruz. Karbondioksit iyi bir şey değil. Olumlu etkilemez. Bu yanlış. Cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak. Bunu daha önce çözdüm ama yer değiştirmek zorunda kaldım. Biraz sallanıyordu. Şimdi biraz sallanıyor mu?
Neyse, idare eder ya. Evet, geçelim ikinci sorumuza. Arkadaşlar. Şöyle. Farklı maddelerden yapılmış eşit hacimli topların kütleleri tablodaki gibidir. Bu toplar özdeş kaplar içerisinde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Ee, evet, topların kütleleri verilmiş bize. Kaplardaki yerleri verilmiş arkadaşlar. Basınçla alakalı bir soru. Bu topların yerleri değiştirilerek kapların süngerlerdeki gömülme miktarları gözlenecektir. Bu amaçla şu işlemler sırasıyla yapılmıştır. Birinci işlem M topu ile L topu birbirleriyle yer değiştirmişler. M ile L, e, M ile L'yi yer değiştireceğiz. Arkadaşlar şu ikisini yer değiştireceğiz. P topu ile de N topu. P ile de N'yi yer değiştireceğiz. Şu ikisini yer değiştireceğiz. Arkadaşlar. Ondan sonra buna göre yapılan işlem sonucunda çizilen grafiklerden hangisi yanlıştır? Şimdi bakın. Şöyle yapalım isterseniz. Önce sonra yapalım. Önce sonra. Şimdi önce ne kadar burada kütlemiz? Ee, M on beş, R dokuz arkadaşlar. on beş, dokuz daha kaç yaptı? yirmi dört. N de sekiz, otuz iki. Önce kütlemiz otuz iki. Şimdi M gidecek buraya. M buraya gidecek. P gelecek. Bakın M on beşte P topuyla da N topu yer değiştirmiş. M ve N gidecek arkadaşlar. M ve N gidecekler. P ve L gelecek. Evet, P ve L de düzeltiyorum. M ve L buradan gidecek. P ve L de buraya gelecek. Ee, bakalım şimdi önce otuz iki idi. Ee, M topu ile L topunu yer değiştiriyorum. Bakın M ile L'yi yer değiştireyim. on beş, L on iki. Ee, L buraya geldi. Burada bir on, e, üç azalma oldu arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Önceleri bu bulalım ya. Şunu da öncesini bulalım. Ee, önce toplam ağırlıkları bulalım. Kütleleri. on, on iki, yirmi iki, P de burada beş, yirmi yedi. yirmi yedi. Evet, şimdi yer değiştireceğim arkadaşlar.
M ile L topu birbirleriyle değiştiriliyor. M buraya gelecek. L buraya gelecek. Ondan sonra P ile de N topu birbirleriyle değiştiriliyormuş. P buraya gelecek. N de buraya gelecek. Tamam. Şimdi ne oldu? M, R, P on beş, dokuz daha yirmi dört, yirmi dokuz. Bakın buranın kütlesi ne yaptı? Azaldı. Burada ne oldu arkadaşlar? on, yirmi beş, otuz. Buranın kütlesi de ne yaptı? Arttı. Bakın birinci kabın kütlesi azaldı. İkinci kabın kütlesi arttı. Onun dışında e, yüzey alanları, kapların tabanlarının yüzey alanları ile ilgili hiçbir değişiklik yok. Tamam mı? Bu şekilde düşüneceğiz. Buna göre yapılan işlem sonucunda çizilen grafiklerden hangisi yanlıştır? Şimdi birinci kabın süngerde gömülme miktarı. Bakın birinci kabın kütlesi otuz ikiden yirmi dokuza düştü. Dolayısıyla bu kabın süngerdeki gömülme miktarı gitgide ne yapacak? Azalacak. Bu doğru. Ee, C'ye bakalım. İkinci kabın ağırlığı. Bakın önce yirmi yedi idi. Sonra ne oldu arkadaşlar? otuz. Arttı. Bu da doğru. Birinci kabın zemine temas yüzey alanı. Bakın temas yüzey alanlarında bir değişiklik yok arkadaşlar. Kapların tabanları zaten aynı. İçindeki topları değiştiriyoruz sadece. Dolayısıyla birinci kabın zemindeki temas yüzey alanı değişmedi. Bu da doğru. Bu grafik yanlış arkadaşlar. İkinci kabın süngerdeki gömülme miktarı bakın gitgide ne yapacak? Artacak arkadaşlar. Çünkü kütlesi ne yapıyor? Artıyor. yirmi yediden kaça çıktı? otuza. Dolayısıyla bu grafik bu şekilde olmaz zaten. Önce sabit kalmış sonra artmış. Bu yanlış arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? B seçeneği olacak. Evet, geçiyorum. Damlalık sorusu arkadaşlar. Sıvı, gaz basıncı ile alakalı. Damlalıklar cam ve plastikten yapılmış, bir ucu kauçuk bir başlığa bağlı. Diğer ucu ise delikli bir cam boru. Yani burada damlalığın çalışma prensibinden bahsetmiş, yapısından bahsetmiş. Diyor ki içindeki bir sıvıyı damlalık, bu araçlar kap içindeki bir sıvıyı damlalık içine alarak sıvının damla damla akıtılmasını sağlar. Mikroskoptaki işte e, lamel üzerinde, mikroskop camı demek lamel. Damlalık yardımıyla renklendirilmiş su damlatılmıştır. Bu üç aşamada gerçekleşmiş. Diyor ki damlalığın kauçuk bölümüne iki parmak bastırarak hava çıkışı olur. Parmaklar gevşetilerek renkli suyun damla, damlalıkta yükselmesi sağlanır. Kauçuk bölüm parmaklarla sıkılmazsa renkli su damlalıkta akmadan durur. Lamelin üzerine geldiğimiz zaman da, yani mikroskop camının damlalığın kauçuk kısmındaki parmaklarla tekrar sakarız ve damlalıktaki renkli sıvının istenilen miktarda lamelin üzerine akıtılması sağlanır. Evet, şimdi arkadaşlar burada şöyle düşüneceğiz. Hatta ben sizin İçin bir tane damlalık getirdim. Bakın şöyle hemen göstereyim. Ee, şöyle. Şu bizim damlalığımız. Şu da bizim sıvımız olsun. Bakın şimdi öncelikle şuraya bastırıyoruz. Arkadaşlar. Bastırıp içindeki havanın bir kısmını ne yapıyoruz? Boşaltıyoruz. Sonra sıvının içine daldırıyoruz. Ve burada arkadaşlar kauçuk kısmı ben serbest bırakıyorum. Serbest bıraktığım zaman bakın içine ne doldu? Sıvı doldu. Tamam mı? Bunun mantığı şu arkadaşlar. Önce buradaki bir kısım havayı boşalttık. Sıvıya daldırdık. Açık hava basıncı etkisiyle buradaki sıvı bu buradaki bölüme doldu. Ee, ondan sonra istediğimiz yere boşaltmak istiyorsak da arkadaşlar diyelim ki lamelin üzerine gideceğiz. Lamelin üzerine gidip tekrar bak şuraya bastırıyoruz arkadaşlar. Tekrar şuraya bastırıyoruz. Hatta şöyle yapayım. Tekrar şuraya bastırdığımızda şuradaki bakın buradaki havanın tamamı boşalmadı arkadaşlar. Bir kısım hava hala burada var. Bastırdığımızda buradaki havayı sıkıştırmış oluyoruz ve su tekrar ne yapmış oluyor? Arkadaşlar dökülmüş oluyor. Bir daha yapalım. Bastırdım önce. Daldırdım. Serbest bıraktım. İçine sıvı doldu. Tekrar buradaki havanın bir kısmı, burada hava kaldı biraz. Tamamını boşaltmadım. Boşaltamadım. Sonra tekrar bastırdığım zaman içeri ne yapıyor? Tekrar boşalıyor. Evet, geçelim şimdi. Ee, birinci aşamada sıvının damlalığa dolması açık hava, dolmasının açık hava basıncı rolü oynar. Evet, doğru arkadaşlar. İkinci aşamada açık hava basıncı damlalıktaki sıvı basıncından fazladır. Evet. Ee, buradaki açık hava basıncı daha fazla olduğu için sıvı dökülmedi arkadaşlar. Sıvı basınç aşağı doğru bir sıvı basıncı var biliyorsunuz. Dökülmedi. Bu da doğrudur. Üçüncü aşama e, parmaklarla e, üçüncü aşamada parmaklarla damlalığın kauçuk bölümüne uygulanan kuvvet damlalıktaki e, sıvı tarafından her yöne aynen iletilir. Bu, bu arkadaşlar burada dediğim gibi e, sıvının tekrar akmasını sağlayan şey şuradaki kalan havanın sıvıya basınç uygulaması. Yani içerideki kapalı gaz basıncı ile alakalı. Buradaki sıvının basıncı iletme olayı burada yok. Tamam? Yani bir daha okuyalım. Üçüncü aşamada parmaklarla, bu bunu yanlış yapmış olabilirsiniz çünkü e, öyle gözüküyor. Tamamı dolmuş gibi gözüküyor aslında. Aslında burada sıvının tamamı dolmaz. Şurada biraz boşluk kalması gerekiyordu. E, burada boşluk olsaydı şurada daha iyi e, onu yorumlayabilirdiniz. E, çünkü sıvı dam, buradaki şeye te, temas etmiyor zaten kauçuk bölüme. E, kauçuk bölüme uygulanan kuvvet damlalıktaki sıvı tarafından her yöne aynen iletilir. Yani buradaki sıvının tekrar dökülmesinin sebebi bu değil arkadaşlar. Yani buradaki sıvının basıncı iletmesiyle alakalı bir durum söz konusu değil. O yüzden bunu ne yapmayacağız? Almayacağız. Cevabımız ne oluyor? A seçeneği. Evet, geçelim hemen.
Bir sonraki soruya arkadaşlar. Şimdi diyor ki halk arasında iskelet çiçeği ya da yağmur çiçeği adı verilen Diphelia Helia Gray bitkisinin ne değişik bir ismi varmış. Taç yaprakları oldukça incedir. Bu nedenle taç yaprak dediği renkli kısımdan bahsediyor. Geçen yıllarda görmüştünüz. Bu nedenle, bu nedenle yağmur yağdığında bitkinin taç yaprakları ıslanarak şeffaf hale gelir. Yapraklar tekrar kuruduğunda ise beyaz renkleri geri, geri dönerler. Bakın burada çevresel bir koşul faktör sonucu, yağmur sonucu sadece dış görünüşte meydana gelen bir değişme var. Ve bu etken ortadan kalktığı zaman da eski haline gelme durumu söz konusu arkadaşlar. Ya bu modifikasyondur, tamam mı? Yani buradaki olay, buradaki olay nedir arkadaşlar? Modifikasyon. Tamam. Bakın yağmur yağdığı zaman yapraklar şeffaf hale geliyormuş. Yağmur durduğu zaman ise eski haline ne yapıyormuş? Geri geliyormuş. Burada genlerin işleyişi değişir. Yani gen yapısı falan değişmez. Ve bu olay kalıtsal falan da değildir. Bu olay neydi arkadaşlar? Modifikasyon. Evet. Yine bir sallantı var ama artık idare edeceğiz. Niye sallanıyor bu ya? Allah Allah. Evet, buna modifikasyon. Buna göre yorum yapacağız arkadaşlar. İskelet çiçeğinde taç yaprağın rengini e, belirleyen gen, genler suyun etkisiyle mutasyon uğramış. Bakın yanlış. Mutasyon yok burada. Islak taç yapraklara sahip iskelet çiçeklerin tozlaşmasıyla oluşan yavruların kuru ortamda taç yaprakları yine şeffaf olur. Yanlış. Yavrulara bu, bu özellik yavrulara ne yapmaz? Aktarılmaz. Kalıtsal değil. Bitki ıslandığında taç yaprakları şeffaflaşarak kalıtsal özellikler kazanmıştır. Yanlış. Zaten bakın B ve C birbirini destekleyen şıklar arkadaşlar. Bunun ikisinde doğru olma ihtimali yok. Ee, bunun ikisi de yanlış. Bunu söylemiştim size. D şıkkına bakalım. İskelet çiçeğin taç yapraklarındaki bu değişim kalıtsal değildir. Çünkü modifikasyon. Modifikasyonlar kalıtsal değildir. Geçiyorum hemen sekizinci soruya. sekiz nereden çıktı? <laughs> beşinci soruya. Fiziksel kimyasal değişim. Çok uzatmayacağım arkadaşlar. K L M N işlemleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? K fiziksel bir değişimmiş. Tamam mı? K fiziksel bir değişim. Bakın buraya. <clears throat> Fiziksel e, su, bunu zaten yap, yapmamız gerekiyor. Yani gerçekten bu soru çok basit bir soru arkadaşlar. E, su kaynatılır. Hal de, kaynama, hal değişim olayı. L kimyasal, bakın pişirme olayı. Tamam, bunlar bizim anahtar kelimelerimizde. M de kimyasalmış. Bakın haşlama arkadaşlar. N de fizikselmiş. Suya tuz atılır. Bu da çözünmeyle alakalı bir olay. Dolayısıyla buradaki değişim türünü karşılayan seçeneğimiz C seçeneği olacak arkadaşlar. Çok basit bir soruymuş. Umarım bunu yanlış yapmamışsınızdır. Şu damlalık sorusunda e, arkadaşlar yani D yapmış olabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada bir çizim hatası var diye düşünüyorum. Yani şurada boşluk olması gerekiyor. Evet, geçelim altıncı sorumuza.
Altıncı sorumuz arkadaşlar doğal seçilim, adaptasyonla alakalı bir soru. Canlılar yaşadıkları ortama uyum sağlamasında kamuflaj yani gizlenme önemli bir avantaj sağlar. Ortamda kamuflaj özelliği gösteren bireylerin hayatta kalma şansı daha yüksektir. Aşağıda iki farklı ekosistemde yaşayan, ekosistem demek arkadaşlar işte çayır bir ekosistemdir. Ya da kutuplar, kar bir eko, karların olduğu bölge ekosistem, e, orman ekosistemi, kent ekosistemi, çöl, bunların hepsine ekosistem diyoruz. Yaşayan farklı renkteki canlıların sayılar arasındaki ilişki gö- ilişkiyi gösteren grafik verilmiştir. Verilen grafiklerden yola çıkarak hangi yorumlar yapılabilir? Bakın şimdi çayırlık bölge yani yeşil. Yeşil bir bölgeden bahsediyoruz. Çayırlık bölge nasıl olur? Yeşil olur arkadaşlar. Tamam mı? Çayırlık bölge yeşil olur. Ee, çayırlık bölgede, karlı bölgede beyaz olur. Yazmama gerek var mı? Yani beyaz. Burası da beyaz olur arkadaşlar. Yazalım yani şöyle. Çayırlık bölgede gri kürklü bir hayvanın hayatta kalma şansı yeşil kürklü bir hayvana göre düşüktür. Doğru, çünkü yeşil kürklü hayvan çayırlıkta daha iyi kamufle olur. Doğru. Karla kaplı bölgede yaşayan canlıların sayısının değişiminde doğal seçilim rol oynar. Doğru. Doğal seçilim ortama uyum sağlayan canlıların yaşamlarını sürdürmesi, uyum sağlayamayan canlıların ise ölmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da doğru. Çayırlık bölgeye en kolay adept olan canlı kahverengi renge sahip olandır. Yanlış. Yeşil renge sahip. Adapte demek uyum sağlama anlamına geliyor. Bu yanlış arkadaşlar. Bu soru da inanılmaz basit bir soruymuş aslında ya. Cevabımız ne olacak? B. Tabi burada grafik yorumlamayı iyi bilmemiz gerekiyor. Ee, ya da okuduğumuzu yani dikkat, dikkat eksiğimiz yoksa burada arkadaşlar yanlış yapmamamız gerekiyor. Kalma şimdi mesela şunu bir daha koyalım. Gri kürklü bir hayvan hayatta kalma şansı yeşil kürklü hayvana göre düşüktür. Doğru. Gri kürklü hayvan arkadaşlar fark edilir çünkü. Geçelim hemen. Evet, D N A'nın eşleme sorusu. Ee, bakın bu D N A'nın ya D N A'nın yapısından soruyor ya da kendini eşlemesiyle alakalı arkadaşlar. Ee, bunu size derste zaten defalarca anlattık. D N A'nın kendini eşlemesi sonucu iki tane yeni D N A oluşuyordu. Ee, bu D N A'lar e, ana, D, ana D N A ile tıpatıp aynıydı. Nükleotit dizilimleri. Birbirleriyle de tıpatıp neydi? Aynıydı. Yeni oluşan D N A'ların bakın e, bir zinciri eski D N A'dan geliyor. Bir zinciri de bakın yeni. Bunlar da sitoplazmadan geliyordu. Şunlar e, mesela burada da arkadaşlar mavi olan eski, kırmızı olan sitoplazmadan gelmiş bakın. Tamam. Bir e, yeni oluşan D N A'larda bir eski zincir var, bir de yeni zincir var. Arkadaşlar, eşleme sonucunda oluşan iki D N A'nın nükleotit dizimleri aynıdır. Evet.
Başlangıçta D N A'nın organik baz sayısı eşleme tamamlandığında oluşan D N A'larınkine eşittir. Doğru. Her şeyleri eşit arkadaşlar. Organik baz sayıları, nükleotit dizilimleri, şeker sayısı, fosfat sayısı, aklınıza ne geliyorsa bu da doğru. Ee, başlangıçta D N A ile eşleme sonucunda oluşan D N A'ların organik baz sayıları birbirine, birbirine aynıdır. Evet, doğru. Oluşan yeni D N A moleküllerinde başlangıçtaki D N A'ya ait zincir bulunmaz. Bak, yanlış. Bir tane zincir başlangıçtaki D N A'dan geliyor zaten. Bakın, başlangıçtaki D N A'dan bir tane zincir gelmiş. Bu da sitoplazmadan gelmiş. O yüzden cevap ne olacak? C olacak. Bir zincir bulunmaz diyor. Bulunur demesi gerekiyordu burada arkadaşlar. Oh. Evet, geçelim hemen kimyasal tepkime sorusuna. Hassas terazi üzerine yerleştirilen, yerleştirilerek hazırlanan aşağıdaki düzenekte hidroklorik asit çözeltisi alüminyum folyo üzerine biraz damlatılıyor. Alüminyum, alüminyum neydi? Metal. Değil mi arkadaşlar? Alüminyum metal bir madde. Metal. Ya bu sallanmasa keşke ya. Ne çok sallanıyor. Bugün düzeni tam kuramadık. Evet, metal e, olduğu için asitler de metallerle tepkimeye giriyordu biliyorsunuz e, arkadaşlar. Açığa hidrojen gazı çıkıyordu. Ondan sonra böyle bir tepkime. Alüminyum folyo üzerine asit damlatılmış. Bir süre sonra ikinci kaptaki alüminyum folyonun üzerinde kabarcıklar oluşuyor. Gaz çıkışı olmuş yani. Kabın yan tarafındaki açık kısma yanan kibrit yaklaştığında kibrit alevinin büyüdüğü gözlemleniyor. Evet, yanıcı bir şey gaz. Buna göre e, arkadaşlar e, hangileri doğrudur? Hassas terazinin başlangıçta gösterdiği değer hidroklorik çözeltisi döküldükten sonra değişmemiştir. Hayır, değişmiştir arkadaşlar. Bu ağzı açık bir kap. Zaten başlangıçta da kabın içinde sadece ne var? Alüminyum folyo var. Yani başlangıçtaki kütlemiz sadece alüminyum folyonun kütlesi. Ama bu kaba hidroklorik ekliyoruz. Asit ekliyoruz. Gaz çıkışı oluyor. Dolayısıyla son e, gaz çıkışı da olduğu için son durumdaki kütle e, buradaki başlangıçtaki kütleden farklı olur. Yani çözeltinin e, hassas terazinin başlangıçta gösterdiği değer hidroklorik çözeltisi döküldükten sonra değişmiştir, değişmemiştir demiş burada. Bu yanlış. Alüminyum folyoda meydana gelen değişim maddenin iç yapısında. Evet, kimyasal bir olay gerçekleşmiş. Gaz çıkışı var. Ondan anladık zaten. E, ve iç yapı değişiyordu biliyorsunuz. Maddenin kimliği değişir arkadaşlar. Doğru. Bu deney e, ile kimyasal tepkimelerde kütlenin korunduğu ispatlanamaz. Doğru. Çünkü burada başlangıç kütlesiyle son durumdaki kütle aynı değil. Dolayısıyla biz burada kütlenin korunduğunu ispatlayamayız. Bu da doğru arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. Evet, geçiyorum hemen bir sonraki soruya.
Arkadaşlar hal değişimleriyle alakalı bir soru. Deniz seviyesinden üç bin yüz yetmiş altı metre yükseklikteki Palandöken, Erzurum'da bu Palandöken dağının iki bin üç yüz rakımında havaya atılan kaynamış suyun donarak kristalleşmesi eşsiz görüntüler ortaya çıkardı. Yani haber gibi olmuş. Yukarıdaki verilen gazete haberinin yayınlandığı tarihte bölgede hava sıcaklığı eksi yirmi üç dereceymiş arkadaşlar. Bayağı da düşükmüş. Ee, eksi yirmi üç derece olarak ölçülmüş suyun sıcaklık değişim grafiği verilmiştir. Grafikle ilgili hangisi yanlıştır? Bakın çok basit bir soru aslında arkadaşlar. Ee, dikkat edin. Başlangıçtaki sıcaklığı kaynamış su diyor zaten yüz derece e, arkadaşlar e, yakın. yüz derece gibi de düşünün. Bakın git direkt katı, e, şey yapmış arkadaşlar. Sudan direkt donarak katılaşmış. Bak zaten şurada da diyor ki donarak kristalleşmesi, suyun donarak kristalleşmesi eşsiz bir görüntü ortaya çıkardı. Şurada madde hal değiştiriyor. Kaç derece? sıfır derece. Gerçekleşen hal değişimi kırağılaşmadır. Yanlış. Bak kırağılaşma neydi? Gazdan katıya geçmeydi. Tamam, gazdan katıya geçersek kırağılaşma olur arkadaşlar. Ama burada suyun donarak kristalleşmesi diyor. Bu donma olayıdır. Kırağılaşma değildir arkadaşlar. Bu kelimelere dikkat edelim. Burada e, sıvı halden katı hale geçmiş, aniden donmuş. Dolayısıyla bu kırağılaşma değil, yanlış. Hava tanecikleri kaynamış sudan ısı almıştır. Evet, su donarken dışarıya ısı verir. Nereye verecek? Havaya verecek. Taneciklere verecek. Doğru. Havaya atılan kaynamış su saf sudur. Doğru. Nereden anlıyorum? Sıfır derecede ne yapmış bakın? Donmuş. Saf suyun donma noktası neydi? Sıfır. Tuzlu su olsa mesela sıfır olmaz. Sıfırdan daha düşük olur. Bu da doğru. Havaya atılan su bir defa hal değiştirmişti. Evet bakın bir defa kat, sıvı halde ne yapmış? Katı hale geçmiş. Zaten tek bir düz, düz çizgi var. Bu da nedir arkadaşlar? Doğrudur. Burada cevabımız ne olacak? A seçeneği olacak. Evet, bu şekilde düşünebiliriz. Hı. Tam sabitleyemedik ya. Evet. Dokuzuncu soruyu da yaptık. Onuncu soruya geldim arkadaşlar. Onuncu soru periyodik tablo sorusu. Bu da basit bir soru bence. Ee, şöyle bakalım. Biraz uzun gibi duruyor ama. Aşağıdaki saatte kısa çubuk akrep, uzun çubuk ise yelkovan, e, yelkovan olarak isimleri zaten biliyoruz bunu. Ee, bir öğretmen periyodik sistemde yer alan ilk on sekiz elementin bazılarını kullanarak aşağıdaki element saatini hazırlamış. Bak, güzel bir soru bence. Element saati hazırlamış burada arkadaşlar. Ee, daha sonra öğrencilerden aşağıda verdiği ipuçları E, ipuçlarına bakarak saati tahmin etmelerini istiyor. Buna göre öğrencilerin aşağıdaki tahminlerinin hangisi doğrudur? Yani çok güzel, basit bir soru arkadaşlar. Şimdi birinci zamanda ipucumuz şu. Birinci zamandaki saatimiz için. Ee, Akrep üçüncü periyot altı A grubunda bulunan ametali. üçüncü periyot altı A grubu. Kim arkadaşlar üçüncü periyot altı A grubu? Bakın. beş A, altı A. Tabi buradaki Roma rakamlarını da bileceksiniz. Bu şekilde.